Neden birilerinin her söylediğini doğru kabul ederiz? Neden bazı kişilerin söylediği her şey bizim için doğrudur? Neden bazı kişiler insanlar tarafından yüceleştirilir, kutsallaştırılır? Neden şeyhlere, politikacılara ya da herhangi bir konudaki görüşümüzü savunan STK mensuplarına sorgusuz sualsiz güveniriz? Neden sürekli birilerinin peşinden gideriz? İşte bunu merak ettiniz mi? Ya da çevrenizdeki insanların neden bu şekilde davrandığını merak ediyorsanız gelin bu konunun altındaki psikolojik nedenleri öğrenelim ve varsa böyle bir durumumuz, bunu neden yaşıyoruz ya da etrafımızdaki insanlar neden bazı liderlere, onlara yarı tanrı gibi ya da tanrı gibi tapınıyorlar ve onları tanrı gibi görüp her söylediklerini kabul ediyorlar? Bunun psikolojik nedenlerini sizinle beraber ortaya çıkaralım. İnsanların herhangi bir şeyhe, siyasi bir lidere, politik bir lidere, herhangi bir STK'da ya da bir görüş içerisinden herhangi bir görüşünü savunduğu bir lidere körü körüne bağlanması ve onun her söylediğini sorgusuz sualsiz kabul etmesi, daha doğrusu doğru kabul etmesi, onun her yaptığının doğru, hiçbir yanlışın olmadığını, hatta insanüstü bir varlık olduğuna inanmasının temel olarak altındaki ilk sebep arkadaşlar güvensizlikle ilgilidir. Şimdi insanlar eğer psikolojik olarak kendilerine güvenmiyorlarsa, düşünce dünyalarına, zekalarına, hayat görüşlerine, ekonomik durumlarına ya da çevreyi algılayış biçimlerine, o zaman ne yapıyorlar? Ben yetersizim, ben cahilim, ben bilgisizim, ben herhangi bir şekilde okumadım, eğitim almadım ya da ben etrafımdaki dünyayı okuyamıyorum. Etrafımda neler olup bittiğini anlayamıyorum. Ben bilmem, o bilir. Yani nedir burada? Eğer siz kendinize güvenmiyorsanız, insanlar kendilerine güvenmiyorlarsa, yeterince eğitim almadılarsa, cehalet onların hayatının bir parçasıysa her zaman şunu söylerler. Ben bilmiyorum ama o biliyor. Liderimiz bilir, şeyhimiz bilir, siyasi liderimiz bilir, STK liderimiz bilir. O yapıyorsa vardır bir bildiği, o yapıyorsa doğrudur. Peki her zaman doğru mudur? İşte bunu sorgulama noktasında bu güvensizlik devreye girer ve hiçbir zaman sorgulamayız. Yani insanların birine körü körüne tapınmasının, körü körüne her söylediğini kabul etmesinin, her söylediğinin doğru, yanlışsız ve her zaman sonuçlarının onların lehine olacağını düşünecek şekilde bu kararların arkasında durmasının vardır bir bildiği diyerek bu kararı savunmasının altındaki temel motivasyon kişilerin bilgisizliği ve cehaletiyle ilgilidir. İşte ne olursa olsun, bakın burada herhangi bir şekilde dini, siyasi ya da herhangi bir politik durumla ilgili bir değerlendirme yapmıyoruz. Şöyle düşünelim, adamın biri geliyor diyor ki gökyüzü düzdür ve insanlar onu lider olarak kabul ettiği zaman herkes o gökyüzünün düz olduğuna karar veriyorsa ya da onun söylediğini koşulsuz kabul ediyorsa burada bile yine bu güvensizliğin emarelerini görebiliriz. O yüzden etrafınızda böyle birileri varsa bir bakın bakalım ne kadar bilgili, ne kadar kültürlü ya da ne kadar eğitimliler. İnsanların bir lidere körü körüne bağlanmasının bir nedeni de arkadaşlar Max Weber'in karizmatik lider kavramında gizlidir. Max Weber der ki bazı liderler karizmatiktirler. Etrafında insanları sürükleyebilirler, hitap ettikleri kitleyi ele geçirebilirler, kitleleri arkalarından sürükleyerek herhangi bir istediklerini istedikleri zaman ve istedikleri anda anında yaptırabilirler.
İşte bazen insanlar karizmatik liderlerin etkisine girebiliyorlar. Onların karizması altında ezilip bu karizmaya hayranlık duyup bu hayranlıkla beraber onun peşinden giderken onun her söylediğini doğru, herhangi bir şekilde koşulsuz bir şekilde eleştirilemez, herhangi bir şekilde içinde yanlış barındıramaz, hata olamaz şekilde değerlendirebiliyorlar. Hatta bu kişilere hem bilgelik hem de dini anlamda kutsallık atfettikleri için bu kişileri yarı kutsal olarak bile değerlendirebilirler. Davamızın lideri, siyasi partimizin lideri, dinimizin lideri, herhangi bir şekilde bir STK ile ilgili bir görüşümüzün lideri. Bunlar çok küçük, çok naif düşünceler de olabilir, çok terörize edilebilen durumlar da olabilir. Burada inanışın kendisi değil arkadaşlar ya da arkasından sürüklendiği durum değil. Burada liderin karizmatliği devreye girmektedir. Yani toplumları arkasından sürükleyen kişilere toplumlar her zaman hayranlık duyarlar. Liderlere bu kadar derinden bağlanmamız ve onların söylediği hiçbir şey sorgulamamamızın altında yatan bir diğer nedense arkadaşlar herhangi bir şekildeki bir güç aktarımıdır. Zira psikanalitik yaklaşım bu noktada der ki insanların kendi içinde yarattıkları o güçsüzlük durumunu elde edemediklerini, yapamadıklarını, cesaret edemediklerini bir başka figüre aktardıkları zaman o figür bunları yaptığı zaman rahatlıyorlar. Şöyle düşünelim. Diyelim ki siz bir görüşe inanıyorsunuz fakat bu görüşü savunacak cesarete sahip değilsiniz. Bu riskleri alacak kadar hayatınızın konfor alanından çıkmaya tereddüt ediyorsunuz. Ya da her şeyi bir kenara bırakalım, saf bir şekilde korkuyorsunuz. İşte sizin gibi düşüncelere sahip ama sizin gibi kendisinde korkmayan, herhangi bir şekilde mücadeleye girmekten çekinmeyen birini gördüğünüzde kendi içinizdeki o çaresizlikle beraber o geride kalmışlığı kendi görüşlerinizi savunan birine aktardığınız zaman ve onun da mücadeleci ruhunu gördüğünüzde o noktada ne yapıyorsunuz? Psikanalitik olarak yani bilinçaltınız o kişiyi kutsallaştırmaya başlıyor. Diyor ki benim savunamadıklarımı, benim söyleyemediklerimi, benim cesaretle arkasından yürüyemediklerimi bu yapıyor. Bu kişi bunları riskini alıyor. Bu konuda elinden geleni yapıyor. Demek ki benim için doğru lider, doğru kişi ve her söylediği doğru olan kişi bu olduğu için ben onun her söylediğine koşulsuz inanıyorum ve o benim için insandan daha öte, insanüstü bir varlık haline geliyor. İşte bu noktada da bilinçaltımız bizim kendi çaresizliklerimizi görece çaresini bulan kişilere karşı bizim onları yüceleştirmemiz, onları yüceltmemiz için bizi tetikliyor ve biz de bu kişilerin arkasından peşi sıra sorgusuz sualsiz ilerleyebiliyoruz. Liderleri kutsallaştırdığımız ya da onları sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz ve peşlerinden gittiğimiz ve bu gitmemize neden olan bir diğer şey de arkadaşlar toplum baskısıdır. Şimdi şöyle düşünün. Çoğu zaman bunu biraz farklı bir örnek vereceğim ama dolandırılma durumlarında görüyoruz. Nasıl örnek vereyim bunu? En son biliyorsunuz bir tane bir tosuncuk vardı. Herkesi dolandırmıştı. O noktada insanların şöyle bir algısı oluyormuş arkadaşlar. Etraflarındaki bir 10 kişiye bakıyorlarmış. Ya bu 10 kişi eğitimli, paralı, kültürlü, kendi içerisinde.
Mal varlığı olan, sorgulayan, yaşayan insanlar. Bunlar bu kişiye para veriyorsa yani bu kadar kişi yanılıyor olamaz diye düşünüyorlar. Ama aksine bu kadar kişi yanılabilir arkadaşlar. İşte bu psikoloji, yani toplum psikolojisi, toplumun bazı şeyleri doğru, bazı şeyleri iyi, bazı şeyleri herhangi bir şekilde legal göstermesi onun doğru, legal ya da herhangi bir şekilde sorgusuz sualsiz kabul edilebilecek bir durum olduğunu göstermez. İşte bu noktada toplum baskısı devreye giriyor. Siz de etrafınıza baktığınız zaman 100 kişinin takip ettiği, takdir ettiği, görüşlerin doğru olduğuna inandığı bir durum olduğu zaman o 100 kişinin içinde tek başınıza kaldığınızda genellikle siz de o görüşe uymaya, o kişiyi takip etmeye, onu lider olarak kabul etmeye ya da onun görüşlerinin aslında mantıklı ve sizi ileriye götürecek görüşler olduğuna inanmaya başlıyorsunuz. Belki içten içe buna inanmıyorsunuz ama toplum sizi öyle bir hale getiriyor ki ve bunu da binlerce, milyonlarca insan halinde düşündüğünüz zaman böyle kitleler halinde bir de üzerine sosyal medya ile bununla beraber taşıdığınızda işte o noktada ne oluyor? İnsanlar toplumun içerisinde öğütülüyor ve onlar da toplum gibi davranmaya başlıyor. Peki tersi olan yok mu? Yani topluma herhangi bir şekilde bu liderlere karşı çıkan, muhalif duran ya da herhangi bir şekilde itiraz eden kimse olmuyor mu herhangi bir görüşe? Oluyor arkadaşlar. Onlara da ne deniyor? Anarşist. Yani düzen bozan. İşte insanlar anarşist olmamak, düzen bozan olmamak, toplum tarafından dışlanan olmamak, aykırı olmamak, bunun gibi çeşitli sıfatlar var. Bu sıfatların ne olduğunu siz kendiniz değerlendirebilirsiniz. İyi ya da kötü olarak biz burada ifade etmiyoruz. Fakat toplumun ifadesini söylüyorum size. İşte bu noktada bu sıfatları almak istemeyen ve toplumun bir parçası olmak istediğinizde siz de herkesin sevdiği kişiyi sevmeye, herkesin desteklediği kişiyi desteklemeye ve herkesin lider olarak gördüğü kişiyi yavaş yavaş lider olarak görmeye başlıyorsunuz. Bazı kişileri yarı kutsal ya da herhangi bir şekilde koşulsuz kabul ettiğimiz, lider olarak kabul ettiğimiz, hiç yanlış yapmayacağını düşündüğümüz kişiler haline getirmemizin bir diğer nedeni de arkadaşlar genellikle psikolojik, maddi, manevi olarak yoksun olduğumuz dönemlerde bu kişilerden gördüğümüz destekle ilgili olabiliyor. Şimdi biliyorsunuz insanlar bazı kişileri, yani özellikle genç yaştaki çocukları, gençleri, genç yetişkinleri yanlarına çekebilmek için onlara çeşitli imtiyazlar verirler. Örneğin mesela bir şehre gidiyorsunuz. O şehirde hiç kimseniz yok. O şehrin içerisinde tek başınasınız. Bir bakıyorsunuz herhangi bir siyasi kanat, herhangi bir STK, herhangi bir düşünce durumu, herhangi bir işte dini bir dergah, herhangi bir şekilde bir şeyhlik. Bunlar ne yapıyor? Siz oraya gittiğinizde sizin bu çaresiz tek başınıza kalmanız ya da etrafınızda kimsenin olmaması ile ilgili sizi alıp yanlarına sizinle bir bağ kurmaya başlıyorlar. Siz de diyelim ki paranız yok, tek başınızasınız, kimseniz yok, ortada kaldınız, sokakta kaldınız ve bu kişilerden kim size el uzatırsa onların yanına yerleşiyorsunuz ya da onlara sığınıyorsunuz. Bu ne oluyor yavaş yavaş? Size bu iyiliği yapan, yanında barındıran, herhangi bir şekilde sizin ihtiyaçlarınızı gideren kişiye yavaş yavaş bağlılık geliştirmeye başlıyorsunuz. Bir de bunun içerisine beyin yıkama denen, yani aslında var olan düşünceleri empoze etme süreçleri girince işte siz de bu noktada ne yapıyorsunuz? Size bu iyiliği yapan kişilerin liderlerini ya da bu insanları yavaş yavaş kutsallaştırmaya, onları lider hale getirmeye, sorgusuz sualsiz her söylediklerinin doğru olduğunu kabul etmeye ve onları belli bir noktada yüceltmeye başlıyorsunuz. İşte bu noktada da İnsanlar kendi ihtiyaçlarını gideren, onları koruyan, kollayan, onlarla beraber belli bir noktada onlara iyilik yapan insanları yavaş yavaş lider olarak kabul ettiklerinde bu liderlik sorgusuz sualsiz bir liderliğe doğru dönüşebiliyor ve bunun da birçok örneğini etrafımızda görebiliyoruz. Bu noktaya kadar size bazı nedenleri açıkladım ancak burada insan doğasını açıklamadan da bu nedenler eksik kalacak. Şimdi insanların bir rehber araması, bir lider araması, herhangi bir şekilde kültürel anlamda onları belli bir noktadan belli bir noktaya götürecek birini araması, onları koruyacak birini araması, onlara dini, siyasi, ilim anlamında, düşünce dünyasında, felsefesinde, psikolojisinde fark etmez. Onlardan daha iyi olan birini araması çok normal. İstanbul Boğazı'nda bilirsiniz değil mi? Büyük gemiler geçerken ne derler? Onlara birer kılavuz kaptan verilir. Kılavuz kaptan verilmeyenler ne olur? Çoğu zaman ya kaza yaparlar ya da geçişlerine izin verilmez. Peki neden? Çünkü hepimiz kendimizden daha iyi, daha becerikli, daha bilgili, herhangi bir konuda bizden daha güvenli, daha cesur, bizimle beraber bulunduğumuz ortamda bizden daha yetenekli birilerine sarılmak, onunla beraber olmak, onlarla beraber zaman geçirmek isteriz. Onların liderliğini isteriz. Bu çok normal. Hatta spor yapıyorsanız her zaman sporculara şöyle söylenir. Derler ki kendinizden iyilerle antrenman yapın. Neden? Çünkü kendinizden iyileri takip etmek sizi geliştirir. Fakat bizim burada anlattığımız, yani lider, siyasi liderlere, şeyhlere, işte bilim insanlarına, STK temsilcilerine, bir görüşün savunucularına sorgusuz sualsiz onları yarı kutsal hale getirmektir bizim için buradaki anormal olan. Yoksa insanlar birilerine inanabilir, onu lider olarak kabul edebilir, görüşlerini savunabilir, o görüşleri destekleyebilir. Burada hiçbir problem yok. Peki sorun nerede ortaya çıkıyor arkadaşlar? Bu aşırı güvenin, yani kişiye duyulan aşırı güvenin herhangi bir şekilde eleştirel düşünmeyi tamamen ortadan kaldırmasında ortaya çıkıyor. İşte bu noktaya gelmemeliyiz. Bakın, hayatınızda bir siyasi görüşünüz olabilir, bir futbol takımınız olabilir, bir dini gruba üye olabilirsiniz, bir STK'nın parçası olabilirsiniz, bir görüşe inanıyor olabilirsiniz. Fakat şunu unutmayın. Siz eğer o görüşün kölesi olursanız o görüşe bir faydanız olmaz. En fazla militan olursunuz. Ancak siz bu görüşü geliştirmek, daha iyi bir hale getirmek, kendinize ve herkese faydalı olmak, kendi görüşünüzü desteklemek, bununla beraber atıyorum bir inanışınız varsa onu yaymak, bir düşünceniz varsa onu yaymak, bir siyasi partiye üyeyseniz ve bu partinin daha iyi şeyler yapacağını düşünüyorsanız onu genişletmek. Ne olursa olsun bu tamamen size bağlı bir şey. İşte bu noktada eğer kölesi olursanız bu sürecin, bu sürece hiçbir katkınız olmaz. En fazla kullanılabilir bir piyon haline gelirsiniz. Fakat eğer siz bu anlattığım bölümlerde, bu yerlerde, bu gruplarda olursanız ama bir yandan da eleştirebilme, yani eleştirel düşünme yeteneğinizi ortadan kaldırmazsanız işte bu grupların hepsine faydanız olur. Öbür türlü bunların ileriye gitmesi noktasında hiçbir zaman bir etkiniz olmayacak.
Peki hocam bu noktada biz bunu istiyor muyuz? İşte esas soru budur arkadaşlar. Karizmatik liderler etrafında toplanan insanların onu geliştirmesini, onu ileriye götürmesini ya da bu düşünceyi yaymasını mı ister yoksa ona mutlak itaat etmesini mi ister? İşte liderlerin ne istediğini, bu liderlerin psikolojik ihtiyaçlarını da isterseniz bir sonraki videoda konuşalım. Eğer bunu da merak ediyorsanız bu siyasi liderler, dini liderler, politik liderler, herhangi bir şekilde bir düşünceyi savunan liderler sizi nasıl görüyorlar? Ona inanan, onu destekleyen, onun arkasından gelen, onunla beraber kitlesel bir hareketin içinde olan kişileri bu liderler nasıl görüyor? Onlara nasıl bakıyor? Liderlerin gözünden bu insanlar nasıl görünmekteler? Eğer bu konuyu da merak ediyorsanız videonun altındaki yorum bölümüne bana yazarsanız ben de bu konuda size ayrıca bir video daha çekerim. Buraya kadar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Bakın kanalımız büyüme noktasında, size ihtiyaç duyuyor. Bu noktada sizin bize desteğiniz, yani daha doğrusu bana desteğiniz bu süreci daha ileriye götürebilmem için benim için çok önemli. Umarım beni kırmaz ve abone olursunuz. Bir diğer husus, varsa duygu ve düşüncelerinizi, özellikle görüşlerinizi, herhangi bir şekilde siz de böyle bir liderin peşinden gidiyorsanız neler hissettiğinizi yorum bölümünde benimle paylaşırsanız memnun olurum. Eğer videoyu da beğendiyseniz YouTube algoritmasında öne çıkabilmem için beğen butonuna basarsanız müteşekkir olurum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Psikolojiyle kalın.